Şayet kendi hizmetkarım bile suçsuzluğuma inanmıyorsa, jüri koltuğuna oturmuş 12 aptal esnaftan ne bekleyebilirdim? Goethe ne demiş? İnsanlar anlamadıkları şeylerle alay ederler. Tahmin kötü bir alışkanlıktır. İnsanın mantıklı düşünme yeteneğini bozar. Büyük insan ne kadar küçük olduğunun farkında olan insandır. Gözden kaçırılmaya en yatkın şeyler, en aşikar şeylerdir. Olanaksızlıkları eledikten sonra geriye kalan tek şey gerçektir. Ne kadar olasılık dışı görünürse görünsün. Zihnim durgunluğa baş kaldırıyor. Duygusallık arınmış mantığın düşmanıdır. Gerçekten sen otomatik bir makinesin. Bir hesap makinesi, diye bağırdım. Bazen senin bir insan olduğuna inanasım gelmiyor. İnsanlar tek tek ele alındıklarında çözülmesi mümkün olmayan birer bulmacadırlar. Ama bir araya gelmeye başladıklarında matematiksel bir kesinliğe dönüşürler. Yaşamın tek düzeliğinden tiksiniyorum.